Büyüklüğünde deprem olabilir. Korkutan deprem uyarısı Profesör Doktor Naci Görür'den geldi.
Ben dayanamıyorum, atlayacağım.
Yapma Hayri, dur. Etme Hayri.
Ben iyiyim. Şu trafiğe bak, ne yapacağız? Neler oluyor?
Sen de bir an önce atlasan da yolumuza devam etsek artık.
Basri amca, nereye gidiyoruz?
Ankaralı Ozan'ın yanına Ankara'ya gidiyoruz.
E çok çalıştım bugün, yoruldu beynim.
Ozan abi, tüm Türkiye'nin anası ağlarken sen bağlamamı çalıyorsun.